Girmeden önce aslında geçtiğim sezondaki sevgili Volkan'la da benzerliğini konuştuk. Daha önce de bunu ifade etmeye çalıştım. Bir Karagümrük maçı öncesinde e, Sayın Başkan'ın, Sayın Dursun Özbek'in bir cümlesi vardı. Enteresan bir cümleydi. Rakiplerimiz bizde sahada yarışamıyor. E, bari saha dışında, hayırda yarışsınlar. Hani bizi geçmeye çalışsınlar minvalinde. Sonrasındaki geçen dönemde çok zorlu ve son saniyede kaderi belli olan ki sürpriz bir adam Berkan'la e, bir Karagümrük maçı. Ardından hocanın altını çizdiği bir Fenerbahçe mücadelesi. Bu sezonun başına geldiğimizde bence yine çok farklı bir ortamda Galatasaray'ın hazırlanmadığı bir Beşiktaş Süper Kupa mücadelesi ki yine Sayın Başkan özelinde belki tepeden tırnağa sirayet eden nasılsa kazanırız cümlesinin vücut bulmuş hallerinden biriydi. Yine bir açılışta, bir organizasyonda her türlü kupamız var. Bir tane de bundan olsun minvalinde. Ee, açıkçası bu örnekleri yan yana koyduğumuzda benim en fazla dikkatimi çeken e, aradaki makas, zaman makası. Bayağı bir zamandan söz ediyoruz ve en azından teknik adam özelinde bu kayda değer bir sorunsa ki ben bunu farklı programlarda yine bu maçlar öncesinde dile getirmeye çalıştım. Bence bir sorun. Halledilememiş bir sorun. Aylar geçmiş ve yine bu karşılaşma öncesinde ki bir havadan, bir yetersiz konsantrasyondan, bir nasılsa kazanırız havasından çıkamamış bir takım, bunu çözememiş bir teknik adam var gibi.
Şimdi bu senin altını çizimimizde aslında biraz kibiri tarif oluyor. Yani Galatasaray'ın son dönemde gelen başarıları, Şampiyonlar Ligi'ndeki e, özellikle Bayern Münih ve Manchester United maçındaki oyun her ne kadar gruptan e, üçüncü sırada çıkıp UEFA Avrupa Ligi'nde orada hemen erken bilerse de Galatasaray'da arka arkaya gelen başarılar e, muhtemelen daha çok yönetimde olmak üzere bir kibir e, duygusu yarattı. O kibir muhtemelen de camianın bütün her yerine sirayet etti. Çünkü yani yönetimde bunu hissedersiniz, bütün her yere bu ulaşır. E, zaten o Fenerbahçe maçında bütün kamuoyunda vardı o rahatlık. Bunu çok konuşmuştuk hani e, o zaman. E, Galatasaray çok böyle hani maç nasıl olsa kazanacağım havasında hazırlanıyor e, gibi e, söylemlerimiz vardı. Geçen sene bu sene aslında biraz başlangıcı benzer Galatasaray'ın. Hatta ilk serisiyle de benzer biraz. E, tek fark e, geçen seneki Süper Kupa maçı bu tarihte tarihinde oynanmamıştı.
Evet.
Galatasaray e, daha istekli, daha arzulu ve geçen senenin e, izlerini silmek isteyen Beşiktaş karşısında çok ağır bir hezimet alarak başlayınca bence ilk orada başladı sallanma. Yani o maçı dediğin gibi belki yine nasıl olsa kazanır duygusuyla başladı, çıktı olabilir. Muhtemelen öyledir. Çünkü verdiğin örnekler zaten e, kronolojik olarak bakarsın o maçı da illaki e, tesir eder o duygu. Ama böyle bir mağlubiyet bence Galatasaray'da ve Okan Hoca'da bir şey yarattı. Ee, bir tahribat yarattı.
Aslında bir milat olması gerekirken, değil mi?
Aynen. Ya bir silkelenmek için milat olması gerekirken bence
Böyle bir Young Boys maçı oynamamalıydı Galatasaray beş sıfırdan sonra kısacası.
ha çünkü yani Dediğimiz gibi hani muhtemelen nasıl olsa kazanırım diye yaklaştığı iki derbide birinde Fenerbahçe kendi sahasında mağlup oldu. Diğerinde ezeli rakibine hezimet yaşadı. Ona rağmen buradan mesajlar alınmadı o zaman. Galatasaray artı bir şey daha ekledim. İlk Young Boys maçından mesaj olmamış. Yani hadi Young Boys'a hafife aldın. Olabilir. Yani bütün her şey diğerleri hiç olmamış gibi düşünelim.
Evet.
Sadece Young Boys maçını hafife aldın. E ilk maçtan sonra şey yaparsın. Ee, ama tabii turu İstanbul'a kaldı. İstanbul'a bu turu geçeriz gibi söylemler o kadar çok yapıldı ki muhtemelen Galatasaray kendisi çok sorgulama ihtiyacını hissetmedi. Ee, Okan Hoca da dahil. Çünkü Okan oyunda gördük. Okan Hoca da kendisini çok sorgulamamış. Aslına bakarsak. Ee,
Yani baktığın zaman fiziksel performansıyla sahada bu kadar kalabilen bir rakibe karşı çift forvet artı Ziyech'e çıktığın zaman bir nevi eksik oynuyorsun fiziksel anlamda.
e, yani fiziksel anlamda eksik oynuyorsun. Alan kapatamıyorsun. Seken toplarda, boşta kalan topları alıyorlar ve gidiyorlar. Bu ilk maçta da böyle oldu. Hani, yani başka bir şey yapması lazım Okan Hoca. Ama o bunu yapmaması gerekiyordu. Yani taktik olarak, diziliş olarak, oyuncu tercihleri olarak bunu yapmaması gerekiyordu. Başka bir şey yapması gerekiyordu. Yani Okan Hoca da aslında bence ilk maçtan çok olumlu notlar, duygular çıkartamamış. Ee, eğer bir de işte dediğim gibi yani Young Boys maçından önce varsa o ilk maçtan sonra da kırılmalıydı. Demek ki Galatasaray bayağıdır bu şeyi kıramıyor. Ee, döngüyü kıramıyor.
Döngüyü.
E, bu iyi bir şey değil. Derim ya ben sonuçta ligde de zorlanarak gidiyor ama zaten yani üç senedir Okan Hoca'nın üç sezonunda da zaten lige zorlanarak başladı. Hani vitesi sonradan yükseltme gibi bir stratejisi var evet. Okan Hoca'nın. İlk senesinde daha farklıydı. Hani yeni bir takım kurulmuştu. Orada Gomis çok taşımıştı. Ee, ikinci sezonda biraz bir vitesi Kasım'a doğru yükseltme planı yapmıştı. O yüzden riski göze almıştı. Molde maçında zorlanmıştı, ligde zorlanmıştı. Kayseri beraberliğe başlamıştı. Süper Kupa'nın olmaması bir avantaj olmuştu Galatasaray o anlamda. Ee, bu sene de muhtemelen yine aynı şeyi düşündü. Ben nasıl olsa playoff'u geçer, Şampiyonlar Ligi'ne kalırım. Ekim Kasım benim ivmemi yakalayacak ay olsun diye bir stratejisi var. Ama o her zaman tutmuyor işte. Yani geçen sene orada bir tuttu. Ee, biraz işte hani Molde maçlarında işte biraz futbol şansı da Galatasaray'ın yanındaydı dedik. Ama bu sefer olmadı. O futbol şansı bu sefer e, dönmedi yüzünü Galatasaray'a. Sahadaki oyunu oynayan taraf direkt aldı tur gitti. E, bu yüzden de Galatasaray'ın bence buradan e, senin yaptığın o e, analizle de beraber artık bir kendisini silkelemesi gerekiyor.
Bu arada bir virgül koyalım.
Hı.
Galatasaray Kulübü bu kombine bilet meselesi var. Yani bayağı bir bomba gibi düştü. O konuda bir açıklama yapmış.
Aynen aynen.
Onu bir sıcağı sıcağına bakalım. Hemen ekranlara taşıyalım.
Şimdi yapılan bir açıklama değil mi?
Evet.
Dün yapacağız diye <laughs> neyse ondan sonra konuşuruz ayrıca.
Kamuoyuna duyuru. Kara borsa biletle kulübümüzü ilişkilendirmek amacıyla yapılan spekülasyonlara son vermek için Başkanımız Dursun Aydın Özbek yirmi üç Ağustos tarihindeki basın toplantısında tüm Galatasaray camiasına bir çağrıda bulunmuş, elinde bilgi ve belge olan herkesin kulübümüze başvurmasını rica etmiştir.
Aradan geçen süre içerisinde sadece bilgiler değil, yapılan tüm şikayetler ihbar kabul edilmiş, bu şikayetlere konu olan her işlem üzerinden PASO yetkilileriyle irtibata geçilmiştir. Ayrıca söz konusu söylentilere konu iddialara ilişkin bir bağımsız denetim firmasına usulsüzlük incelemesi yaptırılması, inceleme neticesinde suistimal tespit edilmesi halinde ilgililer hakkında yasal yollara başvurulmasına karar verilmiştir. PASO'dan geçen sezon itibariyle talep edilen online bilet satış sistemi yazılım geliştirme çalışmaları tamamlanmış, sezon başından itibaren yeni sistem kullanılmaya başlanmıştır. Bu sistemin daha da iyileştirilmesi adına yapılan çalışmalar devam etmektedir. Yeni bir sistemle her kombine sahibimize tüm sezon boyunca maç biletlerini sınırsız olarak belirledikleri üç kişiye devredebilme hakkı tanınmıştır. Kombine sahiplerimize bu konuyla ilgili ayrıca detaylı bilgilendirme yapılacaktır. Bunun dışında tüm kombine ve bilet devirleri kapatılmıştır. Söz konusu spekülatif haberlerle ilgili olarak S P K nezdinde de gerekli tahkikatın yapılması için başvuruda bulunmuştur. Tüm bu gelişmelerin yanında denetim kurulumuz mevzuattan kaynaklanan yetki ve sorumlulukları çerçevesinde iddialara ilişkin olarak bir soruşturma başlattığını yönetim kurulumuza bildirmiştir. Süreç tüm şeffaflığıyla kamuoyuyla paylaşılmaya devam edilecektir. Saygıyla duyurulur. Galatasaray Spor Kulübü. Evet, bu konuya da kayıtsız kalınmadı.
Dünkü açıklamadan daha farklı bir şey. O yüzden e, doğru olanı yapmış Galatasaray.
Evet.
Yani olayı ciddi olarak almış, ihbar olarak almış ve e, her türlü soruşturmayı başlatmış. Tamam, yetkililere de bilgi vermiş. Doğru, doğru olan buydu. Ya, yanlış olan dünküydü. E, Galatasaray Kulübü'nün açıklaması hem de maç günü yapılması. Bir de bildiğim kadar, anladığım kadarıyla, e, bildiğim değil anladığım kadarıyla e, yöneticilerin bazılarının haberi yokmuş imza attıklarından. <laughs> Kulüpler Birliği bildirgesi gibi oldu o biraz. İstifalar da oldu bugün. E, iki isim istifa etti bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, sanırım bunların etkisi ne hissederek Galatasaray Kulübü e, daha doğru bir tavra doğru dönmüş. Daha, daha doğru bir tavra yönelmiş. E, şimdi artık bekleyip göreceğiz. Yani artık iş tahkikatta. Doğru olanı yapmış ama Galatasaray yönetimi.
Peki yeniden sahanın içine girersek devam edebilirsin. Başka tespitlerin varsa.
Yani aslında tespitler hani hepimizin e, bugün, dün yani herkes konuştuğu noktadan çok öteye de gitmiyor. Yani artık şöyle olan oldu kısmına ben daha gelemedim. Hani olan oldu artık Avrupa Ligi'ne bakacağız. Ben hala iki takımımızın şu Şampiyonlar Ligi'nde olamamasını kabul edemiyorum.
Demin Volkan da aynı şeyi söyledim. Aslında konferans ligi sistemi girdikten sonra bizim gibi ülkeler ve bazı takımlarımız için çok sempatikti ama Yani bu sezon özellikle hani omurgası oturmuş gibi görünen, görünen iki kulübümüzün şimdiden Şampiyonlar Ligi kulvarında olmaması açıkçası yakın gelecekte de beni şöyle derin bir kuşkuya düşürüyor. Yine sert birer çelme yiyip de kendimizi konferans ligi düzeyinde bulmak, yani orada olalım ya da olmayalım. Şampiyonlar Ligi'nin ardından UEFA Avrupa Ligi'nde de Türk futbolu olarak yerimiz yok duygusuna kapılma ihtimali beni açıkçası derin bir kuşkuya düşürdü ve korkutuyor.
Ya olabilir yani sonuçta hani kötü bir senaryo olarak düşünüyoruz ama bu bir ihtimal, sonuçta düştük oralara. Şimdi yeni yeni tekrar biraz toparlamaya çalışıyoruz. Ee, sonuçta şampiyonumuz direkt gidiyordu.
Evet.
Yani iki sene öncesine kadar şampiyonumuz direkt gidiyordu.
Ama işte bizim bir hacmimiz var.
Bunu kendimiz kaybettik.
Hani işte yüz ikiye doksan dokuz puanla bitirilmiş iki tane iki tane şampiyon. Biri şampiyon belki ama e, şampiyonluk değerinde bir puan yakalamış. Evet, ligimiz e, geçtiğimiz sezon itibariyle bayağı aslında küme düştü. Diğer takımlara baktığımızda performanslar açısından. Bunlar kabul ama şimdi sahip olduğumuz oyunculara baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde yerimizin olmaması zaten yeterince acıyken şöyle rahatlatamıyorum kendimi. İki kulübümüz özelinde. Yani biz UEFA Avrupa Ligi'nde aslında tam yerimizi bulduk, devam ederiz.
Yok ben de diyemiyorum.
İşte o kötü bir kuşku.
Ben de diyemiyorum. O ben de diyemiyorum maalesef. Ha bu arada tabii yerimiz yani. Sonuçta kimse kupayı kaldırmaktan falan öyle bir şey bahsetmiyor.
Yok yok ama ağırlığımızı hissettirebilmek artık biraz önemli bu yatırımla.
Evet. Şey ya bu iki senedir Fenerbahçe ile Galatasaray'ın e, yaptıkları transferler, harcadıkları para, aldıkları isimlerin ağırlığı.
Sağ beke dokuz milyon verdi Galatasaray mesela.
Yani yani sonuçta hani o gelecek ne kadar o, o kadar paralık bir gelecek mi vaat ediyor falan var bir tartışma konusu mesela. Ee, onları konuşuruz. Mesela Okan Hoca'nın maç öncesi açıklaması, sonra oyuncuyu tekrar sahaya sürmesi falan, o da bir garip geldi mesela bana. Ama e, biz ya şimdi izliyorduk az önce, şu an skor kaç kaç bilmiyorum. İşte Slavia Prag'da Lille ha, karşı karşıya geliyorlar.
bir sıfır devam ediyor.
İkisi, ikisi de e, isim olarak, oyuncuların ismi olarak muhtemelen derinlemesine Avrupa futbolunu takip etmeyenlerin dışında çok bilinmeyen oyunculardan kurulu. Evet, şimdi Zaferis diye bir çocuk var işte. Ee, Yunanistan, hani Yunanistan doğumlu, sonra Norveç vatandaşı aynı zamanda takır takır top oynuyor. Mesela şimdi bu Türkiye'ye geldiği zaman bu çocuğu taraftar da burun kıvırıyor, medyası da burun kıvırıyor. Ee, hatta ve hatta muhtemelen hocası da burun kıvırıyor. Bu sadece büyük takımlar açısından konuşmuyorum. Genel bir şey yapıyorum ya şu anda. Büyük takımlar illaki bilinen oyuncu. Yani illaki daha önce Türk takımına karşı forma giymiş olacak ya da orta seviye bir futbol takipçisinin bileceği bir isim olacak. Böyle bir şey bulmanın filan senin imkan ihtimali yok.
Evet.
E böyle olunca da e zaten sana gelmeye çok herkes meraklı değil. Ancak kesenin ağzını açarsan, e, e, yani şu on sekiz nokta altı milyon euroyu alacağım diye otuz milyon lira para harcadı Galatasaray.
Yani çok basit matematik yapıyorum. on sekiz nokta altı milyon almak için Galatasaray otuz milyon para harcadı şu anda. Bu sezon. Fenerbahçe de keza aynı şekilde. O parayı almak için gitti tarihin en pahalı transferini yaptı. Ki hani muhtemelen o turu geçerim, playoff'a kalırım falan diye düşündüğünden dolayı çok da şey yapmadı hani. E, oyuncu o maçlara yetişir yetişmez kısmını çok düşünmedi. E, yani zaten daha kafadan zarara girdin. O ayrı bir konu. Artı e, şeyi beceremiyoruz. E, yani üzerinden yıllar geçiyor. Eleştiriler, şunlar bunlar. Yok abi yani planlı programlı bir kadro yapısı oluşturma.
Omurgamız oturuyor, yine bir şeyler eksik kalıyor.
Yok yine bir şeyler.
Hep puzzle'da parçalarında eksikler var. Kapatamıyoruz.
Çünkü şöyle bir şey var yani bunu seninle çok konuştuk hani geçtiğimiz program, geçtiğimiz sene de konuştuk, belki sene de konuştuk programlarda. Ee, genel tam bu sene birazcık onun dışında çık, çıkıldığı zaman oldu ama genelde nedir? Menajerin getirdiği oyuncular transferidir Türkiye'de. Yani çok böyle özel işte arada bir çıkan scout transferleri dışında genelde menajerlerin getirdiği oyuncular transferidir. O menajerlerin getirdiği oyuncu transferlerde genel itibariyle de otuz yaşın üstünde olurlar Türkiye'de. Yaş aldıktan, yani yaş aldıkça da zaten omurgan güçlü bile olsa Türkiye'de götürürsün, kurtarıyorsun. Zaten Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'sun. Yani ya Beşiktaş tarihin en kötü sezonu iki, iki tane kupa aldı.
Evet.
Yani tarihin en kötü sezonunda Beşiktaş iki tane kupa aldı. Zaten senin liginde e, şeyin belli, e, hacmin belli. Yani sen senin yükseltmeye çalıştığın hacim ligindeki hacim değil ki.
Yani senin e, ligindeki birçok takım seni Avrupa için antrene bile edemiyor şu anda.
Aynen öyle.
Tamamen bir halüsinasyon, bir sanal dünya sunuyor sana. E, önceliklerinin farkında olmadığın, planını programını tam olarak oturtamadığın bir dünya ve sonunda gerçekler yüzüne çarpıyor böyle maçlarda. Bunu Galatasaray üzerinde söylemiyorum tabii.
Yani işte bazen şey yaparsın hani, hani bunu ama tabii bir yani futbol organize eden bir e, üst akıl falan bunu düşünmesi gerekiyor.
Geneli.
Hani ligin geri kalan takımlarını işte atıyorum İsviçre tarzı, Belçika tarzı e, zihniyete yöneltelim. Ama yok, orada da yok. Onlar da sanki şampiyon olacak gibi şey aynı mantığı. Bir de tabii şey yok, ilgi yok, e, gelir yok. Yani yayın, yayın ve iddia geliri dışında gelir yok.
Evet.
Gelir yaratamıyorlar. Sorsan herkes futbolu çok seviyor. Ama gelir yaratma konusunda hiçbir e, imkanları yok. Bayağı bir sıkışmış durumdayız. Yani ne zaman işte bizim büyüklerimiz iyi bir kadro yaratır, iyi bir kadro denk getirir. Oradan Avrupa'dan bir şey yaparız, bir ivme yakalarız. O ivmede yakalanan puanlarla onun bir ekmeğini yeriz.
Hı hı.
Sonra tekrar düşeriz.
Böyle bir sarmalda gidecek. Dediğim gibi zaten şampiyonluk şey, yani zaten kimlerin arasında geçtiği belli. Ee, bir gün biri, bir gün biri, iki gün, iki sene biri, üç sene biri falan bu şekilde akar gider o. O kendi aramızda da eğleniriz ondan sonra. Eğlenmiyoruz da gerçi, o da eğlenmiyoruz da kendi aramızda kavga eder dururuz. Ya
Haberleri, Galatasaray'da transfer konusunda sol bek konusunda girişimler hızlandı. Sarı Kırmızılılarda özellikle Derrick Köhn'ün aksayan performansı nedeniyle bu bölge için çalışmalar yoğunlaştı. İşte Galatasaray'ın gündeminde yer alan o futbolcu ve detaylar. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da, sol bek için yeni bir aday ortaya çıktı. Young Boys'un genç sol beki Jaouen Hadjam, Şampiyonlar Ligi play-off turundaki Galatasaray maçlarında sergilediği performansla dikkat çekmişti. Fiziği ve süratiyle dikkat çeken Jaouen Hadjam için sürpriz bir transfer haberi geçildi. Sol bek takviyesi yapmayı planlayan Galatasaray'ın Jaouen Hadjam'ı listesine eklediği belirtildi. yirmi bir yaşındaki sol bekin takımıyla dört yıl daha sözleşmesi bulunuyor. yirmi bir yaşındaki sol bekin güncel piyasa değeri iki milyon euro olarak gösteriliyor. Geçtiğimiz sezon Young Boys formasıyla on sekiz maçta iki gol kaydeden Jaouen Hadjam, bu sezon ise yedi maçta dört yüz yetmiş dört dakika sahada kaldı.